Remzi Özoral kardeşimiz. Bizden istemiş olduğu Darphane'nin ürettiği Ayasofya Kebir Camii Şerifi hatıra parası bronz. Bunu açmıyoruz tabi. Elimizin yağı değmesin ona. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Birazdan bunu kargoya vereceğiz. Sertifikası da içerisinde. Kardeşimize, Remzi kardeşimize hayırlı olsun diyoruz.
Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Ayasofya Camii için basılan özel basım 10.000 adet bronz paranın kutu açılışını yapacağım. Şu kısmı bu şekilde. Şu şekilde durabiliyor. Böyle. Burada sertifikası var. Oluyor ama. Evet, bu paranın sertifikası. Fatih Sultan Mehmet'in vakfiyesi. Bu tarafı da bu şekilde. Paramız 4524. para. 10.000 adet basıldı. Özellikleri burada yazıyor. Bu şekilde. Darphanede kalmamış, tükenmiş. Ben bunu Kocaeli'den aldım, İzmit'ten. Şu şekilde para. Arkası bu şekilde. Plastik bir kutunun içinde. Bu şekilde açalım. Arkası bu şekilde. Önü bu şekilde.
Evet, bu şekilde bir para. Şu şekilde. Parayı gönderen abimize de çok teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.